Hz. Muhammed gelini Zeyneb'i evlatlığı Zeyd ile ev halinde görünce hoşuna gider ve ona karşı içinde bir sevgi beslemeye başlar. Ve Zeyneb'e hitaben kalpleri döndüren Allah noksan sıfatlardan münezzehtir der. Zeynep bu sözü işitir ve kocası Zeyd'e söyler. Bunun üzerine Zeyd, Hz. Muhammed'in Zeyneb'i sevdiğini düşünür ve peygambere gelerek eşi Zeyneb'i boşamak ister. Fakat peygamber Zeyd'e eşini yanında tut, Allah'tan kork der ve boşanmalarına müsaade etmez. Bu olay birkaç defa tekrarlanmasına rağmen Zeyd hanımını boşar ve sonrasında Hz. Muhammed eski gelini Zeynep'le evlenir. Bu iddiayı atanlar sen öyle diyordun ama içindekini saklıyordun ayetini de delil göstererek kendilerince iddialarını Kur'an'la desteklemiş oluyorlar. Peki bazı ateist, deist ve agnostiklerin söyledikleri bu iddia sizce doğru mu? İsterseniz gelin bu konuyu mantık, tarih ve rivayet açısından farklı yönlerden ele alıp inceleyelim. Bakalım bu meselenin doğrusu neymiş? Yoksa Hz. Muhammed gerçekten de gelinle mi aşık oldu? Olaylar böyle geliştiyse kalpleri döndüren Allah noksan sıfatlardan münezzehtir rivayetini nasıl anlamalıyız? Bu soruya cevap vermeden önce Hz. Muhammed'in evliliklerinin şehvani hisler doğrultusunda yapılan evlilikler olmadığını bilmemiz lazım. Hz. Muhammed'in hayatına baktığımızda 15 yaşından 40 yaşına kadar, yani insanın şehvani hislerinin galeyanda olduğu ve nefsani isteklerinin en çok olduğu yaşlarda dost ve düşmanın ittifakıyla Muhammedül Emin olarak o zaman da zina gibi ahlaksızlıkların bile ahlaksızlık olarak nitelendirilmemesine rağmen iffetini tam muhafaza ederek ve tamamen günahsız bir şekilde Hazreti Hatice gibi kendisinden 15 yaş büyük ve daha önce 2 evlilik yapmış 3 çocuklu bir kadınla 25 yaşından 50 yaşına kadar tam 25 sene evli kalması ve yine o zamanki toplumca normal kabul edilen çok eşliğe de yanaşmaması ki o zamanlar 8-9 tane eşi olan insanlar vardı. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın evlenmekteki amacının haşa şehvetini tatmin etmek olmadığını ispat ediyor. Bu iddianın diğer bir tutarsız tarafı da sanki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Zeynep'i ilk defa orada görmüş gibi bir algı yapılmaya çalışılması. Halbuki Hazreti Zeynep Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halası Ümeyye'nin kızıdır. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kuzeni Zeynep'i yakından tanıyordu ve önceden zaten görmüştü. Ve zaten bu evliliğe de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünürlük yapıyordu. Hatta Hazreti Zeynep başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine talip olduğunu zannettiği için teklifi kabul ediyordu. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Zeynep'le evlilik fikri olsaydı, onda gönlü olsaydı yakından tanıdığı halasının kızıyla zaten olayın en başında evlenirdi. Başka biriyle evlilik yapmadan önce evlenebilirdi. Ayrıca bahsettiğimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Zeynep'i ev haliyle görüp evlenmek istediği iftirası zaten senedi kopuk ve uydurma bir rivayettir. Hadisin senedine Elmalılı Hamdi Yazır Rivayet itibariyle sahih kitaplarında sahih bir tarik ve senet ile rivayet edilmemiştir der. Mevzuyu anlatırken de güya diye lafa başlayarak güvenilir olmadığını tekrarlar. Hatta İmam Alusi de bu meselede aynı kanaattedir. Başta bahsettiğimiz iftiranın mantıken ve rivayetin güvenilirliği açısından bir şey ifade etmediğini, bir yere dayanmadığını ve tutarsız olduğunu anladık. Şimdi tüm bu saydığımız delillere rağmen bu rivayet gerçek olsaydı o zaman Zeyd bu olaylar karşısında nasıl bir tavır takınırdı onu inceleyelim. Öncelikle Hazreti Zeyd'in silik bir karaktere sahip olmadığını bilmemiz gerekiyor. Bunun en büyük delili ise komutan olarak şehit düştüğü Mute Savaşı'na kadar gittiği seriyelerde, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın katılmadığı savaşlarda Hazreti Muhammed'in Aleyhisselatü Vesselam kendi yerine Zeyd'i komutan tayin etmesidir. Hatta Hazreti Ayşe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise'yi herhangi bir seriyeye gönderdiği zaman muhakkak onu kumandan yapardı ve eğer sağ kalmış olsaydı onu istihlaf ederdi. Yani arkasında halife bırakırdı demiştir. Eğer denildiği gibi haşa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Zeynep'i beğenseydi ve bu Zeyd'in kulağına gitseydi, Zeyd'in bırak hiçbir şey yapmamasını bir koca refleksiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı kin tutması, nefret etmesi ya hiç olmazsa İslam'dan uzaklaşması beklenirdi. Ama Zeyd'in hayatına baktığımızda beklenilenin tam tersi olarak bir Resulullah muhabbeti ve İslam aşkıyla yaşadığını biliyoruz. Bunun da en büyük delillerinden biri az önce de söylediğimiz gibi Zeyd'in bu yolda canını feda edip şehit düşene kadar çarpışmasıdır. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Zeyd'in şehit olduğu haberini ashabına gözyaşları içinde vermiştir. Ve Allah'ım Zeyd'e mağfiret et, Allah'ım Zeyd'e mağfiret et, Allah'ım Zeyd'e mağfiret et diye duada bulunmuştur. Devamında ağlamasına şaşıran Sa'd bin Ubade'ye de bu sevgilinin sevgilisine olan özlemidir diye cevap vermiştir. Bu evlilik sonucu ikilinin hiçbir sıkıntı yaşamaması da bu rivayetin tarihsel olarak doğru olamayacağının bir ispatıdır. Öyleyse her iki tarafı da zorlayan bu evlilikler neden gerçekleşti? Birincisi, Hazreti Zeynep Zeyd ile evlenince toplumun temel taşlarından biri olan köle, mutak ve hür statüleri arasındaki sosyal ayrıcalık fiilen bozulmuş oldu. Çünkü o zaman da Arap toplumunda köleler azat edilse bile hür denmiyor, mutak denen ara bir sınıfa yerleşiyorlardı. Zeyd'in mutak olmasına karşı Hazreti Zeynep'in hür ve asil olması, soyunun değerli bir soy olması ve tüm bunlara rağmen bahsedilen evliliğin gerçekleşmesi insanların İslam'ın getirdiği yeni toplumsal kurallara uyması için önemli bir kilometre taşı oldu. Sonuç olarak bu evlilikle hedeflenen ilk amaç gerçekleşti ve insanlar köle hür ayrımını artık İslam'ın getirdiği eksende daha iyi anlamaya ve yaşamaya başladılar. Diğer bir amaç da Zeyd ile Zeynep boşandıktan sonra Zeynep'in Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la evlenmesiyle gerçekleşti. Bu evlilik ikinci tabu olan evlat edinme müessesesinin kaldırıldığını fiilen duyurdu. Zeyd Onunla evlenip ayrıldıktan sonra müminlere evlatlıklarının kendileriyle beraber olup ayrıldıkları eşleriyle evlenmeleri hususunda bir sıkıntı gelmesin diye seni o kadınla evlendirdik ayetiyle de cahiliye döneminden kalma biri birine oğlum diyerek evlat edinmesinin geçerli olmadığını, herkesin babasının soyuna nispet edilmesi gerektiği emredildi ve evlatlık müessesesi de böylece kaldırılmış oldu. Peki buna ne gerek vardı? Yani sonuçta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emirleri söylemesi yeterliydi. Neden bu hükmü kendisi uyguladı tarzında sorular aklınıza gelebilir. Fakat o zamanın Arapları tabiri caizse atalarına delicesine bağlı bir kavimdi. Hatta o kadar bağlılardı ki Allah Kur'an'da atalarına bağlılıkları üzerine onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiğinde hayır atalarımızdan gördüğümüze uyarız dediler. Ya atalarının aklı bir şeye ermemiş, doğru yolu bulamamışlarsa diyerek onları sertçe uyarmıştır. İşte böyle adetlerine bağlı bir kavme, hele ki toplumun temelinde yatan ve toplumun o adetler üzerine kurulu olduğu bir ortamda teoride bir şeyi anlatmak yetmez. Pratiğe geçirmek lazım. Pratiğe geçirirken insanlar o sindirilmesi zor yenilikler için önce baştakilerin uygulamasını bekler. Bu beklenti hem o işin zararsız olduğu hem de yapılabilir bir şey olduğu konusunda insanları rahatlatır. Bu dediğimi çok yakın zamanda koronavirüsü aşıları çıktığında da görmüş olduk. Aşılar hakkında farklı teoriler ortaya atıldığında insanlar hemen Cumhurbaşkanı'nın, Sağlık Bakanı'nın da canlı yayında aşı olmasını istediler ve bu olduğu ölçüde tansiyon azaldı. İşte peygamberlik gönderildiği toplumun öncülüğünü yapmak olduğu için insanlar ilk adımı önderleri olan peygamberlerden bekler. Ve peygamberlerin o ilk adımı atması başka hiçbirinin yapamayacağı kadar o insanlar için ikna edici olur.